Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
Birçok çift için çocuk sahibi olmak hayatın en özel hayallerinden biridir. Ancak bazı durumlarda bu süreç beklenenden uzun sürebilir ya da hiç gerçekleşmeyebilir. Bu durum akıllara infertilite, yani halk arasında bilinen adıyla kısırlık sorununu getirir. Peki infertilite tanısı nasıl konur?
İnfertilite bir çiftin bir yıl içerisinde korunmasız ve düzenli ilişkiye rağmen gebelik elde edememesi durumudur. Kadınlarda otuz beş yaş üzerinde altı ay içerisinde değerlendirilir. Tanı genelde erkeğin ve kadının ayrı ayrı detaylı klinik muayenesiyle konulur. Kadınlarda infertiliteye yol açan en yaygın nedenlerin başında yumurtlama bozuklukları, polikistik over gibi, tüplerin tıkalı olması, enfeksiyon ya da anatomik kaynaklı olabilir, endometriozis gibi rahim çevresindeki yapışıklıklar, miyom, polip gibi rahim içindeki anatomik patoloji oluşturabilecek detaylar, klinik problemler ve özellikle yumurtalık rezervinin azalması, bu genç yaştaki bireylerde genetik geçişli hastalıklardan dolayı olabilir ya da ileri yaş kaynaklı görülen en sık sebepler içerisindedir. Erkek kaynaklı infertilitenin teşhisinde ilk olarak başvurduğumuz yöntem sperm analizi. Spermlerin sayısını, yapısını, anatomik formunu ve hareketliliğini değerlendiririz. Aynı zamanda sperm testinin yanında ultrason, genetik testler ve hormon testlerine başvurulabilir. Tedavisinde ise daha çok kaynağa yönelik tedavi planlanır. Yaşam tarzı değişiklikleri, medikal tedaviler, gerekli durumlarda cerrahi tedaviler veya mikroenjeksiyon gibi ileri yardımcı üreme tekniklerinden tedavide faydalanırız.
İnfertilite tanısı konulan çiftler için en çok merak edilen konuların başında tedavi seçenekleri gelir.
İnfertilitedeki tedavi yöntemlerini başlıca sıralamak gerekirse aşılama, ovülasyon indüksiyonu ve tüp bebek olarak sayabiliriz üç ana başlık altında. Bu tedavi yöntemlerinin başarı oranları da hastaların yaşına ve kliniklerine göre değişim göstermektedir. Stresli yaşam, uyku bozuklukları ve çevresel toksinlere maruz kalmada yine tedavide başarımızı düşüren etmenler arasında. Ne kadar sağlıklı bir yaşam tedavi başarımızın o kadar artışını sağlar. İnfertilite sadece tıbbi değil, duygusal bir yolculuktur. Bu süreçte bilgi, sabır ve doğru destek çok önemlidir. Unutmayalım ki her yolculuk bir umutla başlar.
Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sundu.